Merhaba arkadaşlar, Ulaş Oyunda'nın yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere ilginç bir şey yapıtı göstereceğim. İşte içinde alev olan basınç basamağını açınca düşülen bir yer göstereceğim. Böyle işte arkadaşlar. Buraya sandık koydum. Sandık koyuyorsunuz. Böyle gidince arkadaşlar nasıl oluyorsa öyle düşüyor. Bunu şimdi nasıl yapacağız? Onu göstereyim. Hemen bunları ilk önce koyalım. Şimdi de koy. Koyduktan sonra gerekenler arkadaşlar. Bunları diğer videomda sizlerle paylaşacağım. Bu videoluk bu kadar. Sadece bunun tanıtımını yaptım. Çok güzel bir şey olduğunu. Ama diğer videomu izleyin. Bu Minecraft tanıtma, işte bu şeyi tanıttım. İlginç bir şey oldu. Biri girdiğinde nasıl oldu diye geldiğinde böyle olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu videomluk bu kadar. Diğer videomda yani bu ev gibi tuzak. Dünyanın en güzel tuzağı bence. Bu tuzağı nasıl yaptığımı göstereceğim. Diğer videomu izleyin. Ben Ulaş Oyunda. Beni beğenin ve aboneliklerinizi bekliyorum. Ben Ulaş Oyunda.